Evet arkadaşlar, yine çok çılgın, efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün birbirinden iğrenç, birbirinden güzel, birbirinden harika, ejderha meyvesine kadar elimizde malzemelerimiz var.
Ejderha değil, ejder meyvesi.
He. <laughs> Burada da arkadaşlar, buradaki sayıların karşılıkları var. Her bir kişi 3 tane top atıyor. 3 tane farklı yerlere giriyor. Blender'a atıyoruz, karıştırıyoruz, bardağa dolduruyoruz. İçmek videomuza geçiyoruz.
Peki diyelim çok kötü bir karışım çıktı bana. Kömür, süt, müt bir şeyler çıktı. İçemedim, midem bulandı. Kustum ya da içemedim. Ne yapıyoruz?
He. Bu gördüğünüz yumurtaları başında götünde her yerinde bu yumurtaları lak lak paramparça ediyor. Ve en kötüsü de şu an buradakinin en kötüsü de bu arkadaşlar.
Bu ne lan?
Ne bu lan?
Bu ne biliyor musunuz bu gördüğünüz?
Tahin mi o?
Mami fotosentezi.
Yeni mi çıktı bu?
Çok efsane bir karışım. Onu hiç seyirciye söylesem videoyu kapatır.
Şimdi ilk ben atıyorum arkadaşlar.
Evet, at kardeş.
Gönüllü oldum. Gönüllü olmamın sebebi ne biliyor musunuz?
Gönüllü ne?
En azından ilk başta güzel şeyler çıkar diye düşündüm.
Ne alaka?
Güzel şeyler var, kötü şeyler gitsin diye yani.
Tamam, at bakalım.
Evet.
Evet, atıyorum ve başlıyoruz. Ya Allah ya Bismillah.
At.
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar.
Bak üçü de boşa gidecek. Sakat mı çünkü? Bak. Bak 1.
Rahatsızlığı var, görmüyor musun? Ne diye sakat deyip psikolojisini bozuyorsun?
2. Bak üçü de boşa gidecek değil mi? Bu çünkü 3. Al 3 tane daha vereyim.
Ben niye vuramıyorum? Sabaha kadar atarız biz bunu. Ha girdi.
O girdi.
Bir tane kaldı.
Heh.
İnşallah güzel şeylerdir. Girdi.
Uç. Bak gel.
5 5.
12, 13, 5.
Çık.
5 numarada ne var? Gel kardeşim.
Süt. Güzel.
5 numarada süt var.
Güzel. Çok koyma, yeter.
Tamam, süt.
Bir dakika, bir şey soracağım.
12.
Heh.
Buradaki malzemeler yok olmuyor mu? Ben şimdi bunu attım, bu kalkmıyor mu buradan?
Nasıl? Hayır, durmaya devam ediyor.
Ya.
Ben o yüzden iki atayım dedim.
Salak mısın sen lan?
12 numaralı da. Bu ne yani oğlum?
O ne?
Tarçın mı? Kimyon.
He, değiş.
Kimyon.
Fazla koyma, gözünü severim. Bir koklayayım.
Bunun adı kimyon ama kimyon.
Öf öf öf. Fazla koyma, fazla koyma.
Az bir şey.
Karışamazsın.
Heh, koy.
Benim vicdanıma kalmış.
Kardeşim sen söylesene. Mami koysun o zaman ya.
Tamam. Heh.
Oğlum sen kenara çık.
Kardeş çok koyarsan içilmez, sütle kim yok. Lan yeter.
Tamam, tamam.
Ya bu ne Enes ya?
Az koydu.
Bir diğeri ne? 13 numara.
Murat abi koyuyor.
Yoğurt, kaymak. Bu da kötü değil.
Murat abi koyuyor.
Kimyon, süt, yoğurt idare eder ya, gene buna şükür he. Ha, sağ ol Murat abi. Allah razı olsun.
Helal olsun lan.
Ben ciddi misin?
Niye yoğurt güzel?
He, tamam. Özel spesiyel
Öf, koktu be.
Kimyonlu, sütlü, yoğurtlu.
Yeter, yeter ama bunun hepsi içilmez.
Vaziyet.
sütlü köpüklü.
Köpüklü.
Tamam.
İnisiyatifiniz bu mu?
Süt, yoğurt, kimyon. Oğlum millet bunu zayıflamak için değişim yapıyor salak.
Kimyonu çok koymuşsun Enes. Bu kadar kimyon mu içilir?
Hadi baba iç şunu. Allah çarpsın içiyor, helal olsun. Hepsini Sefa, hepsini çek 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 çek. Gel at abi. Dur. Ne lan o Sefa?
Murat abiye kömür çıktı, kömür.
Yemin et.
25 numara, 25. Murat abiye kömür çıktı, kömür.
Allah. Gel hepsini göstereyim.
Kömür çıktı, kömür.
Dur hepsine bakalım. 23 numara Sefa.
23 mü?
He. Balık mı lan 23? Ben gördüm.
Vallahi balıkla kömür.
Aa! Çek! 23 numara, 25 numara, 8 numara.
23 bana ait.
Abo Murat abiye balık kömür.
Bak gel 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 gel. Arkadaşlar 23 numara, 25 numara, 8 numara. Sefa. Kömür bir parça. Mışın. Biraz sıvılaştırmamız lazım çünkü çok katı. Çok az su koy Sefa. Çok az şey yapma. Rengine bak. Bardak alalım Sefa Bey.
Bu arada.
Öf nasıl kokuyor öf.
Abo.
Gel şöyle.
Ya.
Tortular içmesem.
Dişe mişe birebir.
Hadi bekle.
Oğlum kamera arkası bir şey diyeyim ben. Bağırsağımıza şey yapmasın oğlum. Yaşımız da var ya.
Yakar.
Un gibi yap o zaman bunu.
İçinde patlar.
Nasıl böyle olur mu oğlum?
Tepkimeye girecek.
Kardeş yok ya.
Ejderha olacak. Ağzından ateş çıkacak.
Onu iyice un gibi olması lazım ya.
Yok.
Ha böyle ekip böyle istiyor.
Şimdi kömürle balık.
Sefa senin ağzın ne kadar kötü kokuyor ya. Benim ağzımın burnumun dibinde konuşma bir daha.
Birazdan Murat abi de göreceğiz. Al.
Ya Mami toz bak kardeş bak.
Yapacak bir şey yok.
Bir şey lan.
Yapacak bir şey yok.
Tamam gel.
Bak ben itiraz etmiyorum ama sağlıksız bir şey olursa bana zarar verirse
Gel bir şey yapacağım. Gel bir şey yapacağım. Gel. Ver. Ver. Tamam ver.
Çok mu sağlıklı benim içtiğimde?
Ver. Gel.
Erimeyen kömürleri alıyorsun.
Erimeyen kömürleri aldım. Al.
yoksa ben videodan kaçmıyorum yani.
Al.
Benim genzim hala dolu.
Yut abi hepsini.
Öyle mi? Öyle mi Murat abi? İçemiyorsan içemiyorum de bize.
İçeceğim.
Kalaşnikov mermisi hızında gelip kafana çarpmazsa adam değilim. Murat içemiyorsan mermiyi kafana yersin.
Hadi.
İçin mi? Hepsini.
Hepsini.
İçti lan, helal olsun.
Ben sana soracağım kardeş.
Şimdi sıra kimde? Enes'te.
O çocuğun şey ne vardı onun içinde?
Ha, bir şey söyleyebilir miyim?
Ya da bende ya, ben at.
Hayatımda en gördüğüm yani midesiz adam içti. İki kere öksürdü.
Vallahi helal olsun biliyor musun?
Çıkarmadı. Midesinde tuttu. Ben bu kadar pislik bir adam görmedim hayatımda.
Allah çarpsın helal olsun sana.
O kadar ballı ki şimdi güzel bir şey çıkarmam ya bak. Çok güzel şeyler çıkar şimdi bak.
Karışma.
Oo, güzel güzel.
Bekle.
Güzel güzel, çok iyi.
Aha.
O da
Girdi.
Girdi, o ne?
13. Girdi, bardakla beraber düştü burada.
Ne geldi?
Al yakala.
İlk olarak 13 numara.
Yoğurt.
Yoğurt. 20 numara.
Ejder meyve.
Ejderha.
Ya! <laughs> İkisi de iyi, öbürü ne?
Öbürü de 25 numara kömür.
Bu kömür ne kadar ballı lan?
Şimdi ejder meyvesinden bir kıdım koyuyoruz.
Çal kardeş. Oha.
Güzel bir şeye benziyor. Şunun tadına bakabilir miyim?
Oğlum bir şey hayatımda yemedim ha vallahi. Bir tadına bakak mı?
Hiç yemedim.
La oğlum bitti bitti.
Güzelmiş tadı.
Ama size çıkmadı kardeş, yiyemezsiniz.
Tamam. Kat içine. Bir kıdım da kömür ilave ediyoruz.
Bir gıdım değil o. Nasıl bir gıdım Sefa? Ya ben bu kadar koydum Murat abi.
Anladın mı? Ben dedim. Tamam.
Ben bu kadar koydum. Bak sana geldiği zaman. Ben kardeş büyük koydun onun bir...
Abi çok kattın çok.
Tam birini al yeter.
Adam kömür sıçacak anam.
Bir daha çek, birini aldı kömürün. Evet, iğrenç karışımımız hazır efendim. Kömürler kendini belli ediyor. Öf. Kötü kokuyor. Kömürler gerçekten kendini belli ediyor. Bana koydukları kadar koydum. Siz böyle şeyler kesinlikle denemeyin. Kömür yenmez çünkü.
Ben size bu kadar mı koydum?
He.
Bana bu kadar koydunuz.
Ben bu arada balıklı, asilin boklu bilmem neyle hepsini bir karışımını içiyorum ha.
Doğru söylüyor oğlum.
O çok yıkanmadığı için. Ha, içiyorum.
Hiç ben hepsini bitireceksin ha.
Kömür içeceksin lan.
Yok, kötü de değil benim sizinkine göre.
Ne kötü der.
Şimdi bak.
Kömür içiyorsun oğlum. Kömür nasıl kötü der?
Sefa bir şey diyeceğim bak.
Olsun. En kötüsü kömür için.
Biz kendimize yapıyoruz. Şimdi bu adama birazdan sana, bana, ona. Anladın mı?
Tamam da abi videonun eğlencesi burada zaten.
Birbirimizi yakıyoruz. Eğlencesi bu.
Gel.
Tamam kardeş, eğlencesi o da.
Hepsini içeceksin.
Hadi gel.
Hepsini.
Ha, içiyorum. Al.
Kömür tadı kötüdür.
Yut.
Yuttu.
Ha yuttu vallahi yuttu.
Kötü mü lan? İyi mi?
Ha dalı kalmış, dalı dalı.
Tadı nasıl?
Oo diline bak, diline diline mosmor olmuş.
Tadı iyidir lan bunun. Kömür tadı iyidir. Meyve, yoğurt ve pişmiş et düşün. Kömürler düşün.
Bir şey değil mi?
Tadı iyidir. İyi değil mi?
Kötü değil de.
Bak şimdi kendime şeftali suyu, bal, yoğurt bilmem ne.
Tamam. Atma.
Tamam. Girdi.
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 Girdi. Tamam.
10.
15.
1, 4.
Tamam.
15, 1, 4 kardeş.
1 numara.
Tamam.
Ayçiçek yağı. 4 numara ne?
Şeftali suyu.
Güzel mi?
Aa, 15
15 ne?
Abo.
adamın ciğerini söker.
Ananı en sevmedim.
Sarımsak tozu.
Bir güzellik yapıyorum.
Şey.
Şeftali suyu. Güzel değil mi?
Yağ gibi suyun yüzüne çıktı.
Ya. Mami bana ne kadar koymuştun?
Vicdanına bırakıyorum kardeş.
Bana ne kadar koy? Şu kadar var mıydı?
Ben bilmiyorum. He. Tamam yeter.
Şu kadar var mı dedim var dedim.
Oha Sefa ya.
Abo.
İçer abi, ne istiyorsun sen? Mide yok ya.
Ne?
15.
Diğerinden kalma bir parça daha kömür var. Diğerden kalma.
Öf diyorum sana, böyle bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
1, 2, 3, hop!
Hepsini
Yut!
yutmadın ağzında. Yut.
Enes, Enes yut! Sakın Enes!
Dur.
Yuttu vallahi.
Lan.
Enes, Enes. Sinek attılar da içine, gel bak. Gel bak gel.
Finalde çok büyük sürpriz var. Saniye saniye izleyin, kaçırmayın. Bu da mide ha, sizin için çekiyor bu videoyu.
Ben
Like atsın mı? Dur şimdi bir saniye durduk. Like'a bas. Geri aç videoyu. 3, 2, 1.
şey değil mi? Şunu yıka.
Durdu. Like attı. Bak tamam <laughs> ya.
Atıyorum.
Hadi.
At. Yallah ya bismillah. Bir kere de güzel bir şey çıksın be.
Hadi lan Sefa.
Güzel bir karışım. Girdi.
Önce söylüyorum, sayıları gör bak. 19, 10, 8, 19, 10, 8, 19. İyi güzel. Üzüm pekmezi.
8.
8 oğlumun boku.
Ay. Ay.
10. 10 şu.
Şurada. O ne?
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bunu Murat abi getirdi ya.
Ahududu mu bu ne ki?
Murat bu ne?
Sen özel karışım getirdin ya.
He bu ne?
Ben de getirdim.
Ne yaptı bu? Kızılay'dan kanını alıp içine mi koydurdun?
Aç tamam kardeş koy.
Ya kardeş bir şey söyleyeceğim. Şu oğlun şeyini götür ya.
Yok. Sefa bir şey söyleyeceğim. Önce bundan koyuyorum. Enes aç getir.
Ya bir kere bunu kullandık. Şunu ben ne olduğunu bilmiyorum. Oğlumun şeyi diyor.
Yetmez yetmez. Kardeş yetmez ya.
Ya yeter kardeş ben.
2. Aa pekmez. En güzeli geldi Sefa.
Pekmezi bol koy da var, öbürlerinin tadı gitsin ha.
Yok.
Al lan Sefa.
Bir damla.
Yeter yeter yeter.
Yeter. Tamam.
Araya
La pekmezi bol koy da bari içebileyim la.
Yeter. Yok.
Salak mısın? Çok etkili bir pekmez. Salak.
He.
Mal. Buna ne oldu?
Eski modellerde.
Sefa.
Oğlum bu katılaşmış.
Evet. Hadi bu dökülsün.
Ana.
Hadi. <laughs> Çiğ köfte yaptık sanki. Bak bak.
Oğlum biraz sıvı at sıvı.
Abi bir şey sıvı atayım mı?
Kardeş abo.
Ya da bence bunu kaşıkla ye.
Lan bu niye böyle oldu?
Vallahi bilmiyorum.
Senin çocuğun şeyi tepkimeye girmiş.
İşte ananı bak hele. Katılaşmış asilin boku.
Kardeş su koy su.
Bence bunu kaşıkla ye.
Yemem ben bunu.
Niye?
Yemem.
Yiyeceksin.
Ceza verin o zaman, yemem.
Tamam al.
Yiyemem. Dur bekle.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Dur bekle, başlamadı ceza.
Bir şey diyeceğim.
Ben kabul etmiyorum onu.
Neyi kabul etmiyor?
Cezayı kabul ediyorum ben.
Yemezsen yumurta ye.
Niye ama?
Yok çocuk şeyi falan yiyemem kardeşim.
Yok kardeş bir şey söyleyeceğim. Eğer ki tüm iç organların
Ben ceza ver. Ceza ne?
Ben yeme içmedim kardeş.
yağlanıp...
Ben içmedim mi?
Ben cezayı kabul ediyorum, yok.
Tamam geç karşıya.
Şimdi cezayı katlanıyorum ama kardeş düzgün verin bak.
Tamam. Tamam.
Gözüm gözüme gelmesin yumurta.
Tamam.
Kafama vurun o zaman.
Ben gene vicdanlıyım.
Ah! Kim attı o ikinci kimdi?
Enes Allah çarpsın.
Nereden attın sen onu?
İkinciyi ben mi attım?
Yalan söyleme, sen attın. Çabuk söyle. Sefa o attı kardeş.
Kardeş.
İkinciyi Enes attı.
Kardeş o attı, yalan söylüyor.
İkinciyi Enes attı. Niye yalan söyleyeyim oğlum?
İkinci Enes abi at.
Tamam kardeş, birazdan yiyemeyen olursa ben o yumurtayı var ya ne yapıyorum görün.
Gel.
Kaç o? Merak ettim onu.
Gene kömür çıktı.
Allah çarpsın gene kömür.
Allah çarpsın kömür.
Oğlum bu ne ya?
Daha at at at.
At.
Tamam.
Oğlum bir şey diyeyim ben kömür beni mahvedecek ya.
Tamam at.
Bu sefer kömürün hepsini koyuyor.
Heh.
Girdi.
Abi 16.
16.
25 ve 2.
Dur dur. 16, 25, 2.
16. Nedir bu madde?
O ne lan?
Çek 16.
Oğlum.
Ay bu ne lan?
Bilmiyorum.
Ne lan bu?
Öğütülmüş hali.
16, 25 kömür gene.
Oğlum kömür yapmayın ya.
2.
2 numara.
Oha.
Üzüm sirkesi.
Evet.
Mideni temizler en azından.
Murat abi bunu içine atmamızı istemiyor musun? Gel yanıma. Aç ağzını, bunu çiğne yut. Bak içinde istemiyorsan dedim. Aç ağzını.
Ha dur oğlum, niye sokuyorsun ağzına? Bekle dur. Bir şey daha kararımı söylemeden ağzıma sokuyorsun.
Tamam.
Ne yapacağım?
Hepsini ağzına atıp katı katı çiğneyip yutacaksın. At.
O öbürü?
Öbürlerini da çekeceğiz, o ayrı. Yutma.
Ne oldu oğlum? Aynı oldu anasını satayım.
Yut. Olmaz, yut. Yut. Gel.
Yeni diş yaptım işte.
Aç. Ağzında da kameraya göster atınca.
Kapa. Tamam.
Yeni dişlerinle.
Şimdi çiğne. Susun. Çitos yiyor sanki. Sus.
Tut şimdi.
Hı.
Oğlum bu saf sirke, manyak mısınız?
Hiçbir şey olmaz.
Aynen.
İç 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 abi, iç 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 iç.
Şifa niyetine. Girdi, çıktı. Olur mu?
Yok.
Girdi. 4 numara. 18, 22. 4 numara şeftali suyu.
22 de bu.
18 domates, 22 kaktüs.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç karıştırma.
25.
Domatesi yiyeyim. Bunu da içeyim. Kaktüsü de ağzıma atayım yiyeyim.
Yok.
Dikenli yerse olur, ben kabul ederim bak.
25 mi?
Dikenleri yiyecek misin mami? Karıştırsak bile dikenler senin boğazına takılabilir içerken.
Dur şunu al.
Yemin et.
Vallahi.
Harbiden.
Midene de gider. Kaktüs geziyor.
Peki bu şunu yesem, kaktüsün yanındaki şunu yesem.
Onu kimse kabul etmez burada da kaktüs vücutta dolaşıyor.
Kaktüsü ne yapayım?
Diken vücutta dolaşıyor.
Yiyeceksin mecbur.
Midenden Allah korusun o diken bir yerine giderse gık diye Allah korusun.
Kalp yollarını kapatır ha.
Kötüsünü düşünemiyorum bile.
Yemesene.
Yeme yok, yeme yok.
Karıştıracağız. Yeme.
O domatesi yeme yok.
İstediğimi yapabilirim.
Ne alakası var lan?
Niye ki oğlum, hayırdır?
Ne alakası?
Bak.
Gerizekalı.
Sabahtan beri kim ister ya?
Bak bu.
Getir. Getir.
Burada.
Geri çıkarttı.
Tamam dövüşmeyin.
Çok bak.
Domatesi koyduk. Kaktüsten şöyle yarısı. Abo Enes.
Ben alırım.
Eline diken batmasın.
Batsın, senin için batsın.
Göster.
İçine girecek, al.
Süper bir karışım. Burada video muhtemelen biter. İçinde kaktüs parçaları, meyve suyu ve domatesi görebiliyorsunuz.
Evet. Al.
Bunun hepsini tek hamlede içip yutmazsan yumurta savaşı çıkar.
Bu içilir ya abi, bir şey olmaz herhalde.
İç bak. İç. İçemiyorsan geç. Yut.
Hı.
Yuttun mu? Allah!
Güzel. 2.
Hepsi tek de giriyor lan. Oha!
İyi.
Tamam.
Tamam.
İkisi aynı yere girdi.
Bekle. İkisi 4'e girdi. Biri de 9'a girdi.
Tamam.
2 4 1 9.
İki tane.
Şeftali suyu helal lan Enes. 2 şey.
Oo, 9 numara.
Oo.
Bu ne?
Dupalar.
Müsül ilacı.
Müsün şurubu.
Yani?
Bunu içiyorsun.
Hı.
Akşam eve gidiyorsun, televizyon izlerken karnın gurulduyor, tuvalete bir giriyorsun, sabaha kadar tuvaletten çıkamıyorsun.
Acı çehre gibi mi?
Bu
Acı çehreye kurban olayım.
Acı çehrenin babası.
Ben içmem onu.
döküyorum mami.
Dupala.
İçmem diye bir şey yok hele.
İç anayını gör.
<laughs>
Bak bir kere 4'e girdi, doğru mu?
<laughs> He. Bir.
Bol koy, iki tane girdirdim.
Ha yok yok.
Bir daha 4'e girdi.
Evet.
Yeter yeter yeter.
Hadi bu kez bir kez daha girsin. Senin için de girsin.
9'a girsin.
9'a girsin.
Kardeş harbiden öyle bir şeyse ben içmem abi bunu.
Bak. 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 Şöyle bir dökeyim önce şöyle.
Oğlum nereden buluyorsun böyle şey?
Bak.
Bu ne oğlum? Bu zehir mi ne lan?
Dupalak. Bak az bir şey tadına bak.
Ortak bir şey, bir önerim var. Bir şey söyleyebilir miyim?
İçme Enes.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Bunun tadı kötü değildir zaten.
Heh. Bence de.
Bunu yapan adam
Oğlum bu kokmuyor.
İçme abi.
tadı da iyidir Enes.
Bir kapak alma. Nasıl?
Tadı iyi değil mi?
Tadı güzel değil mi? Kötü değildir ki tadı bunun.
He, annem eskiden şurup içirdi.
Heh. Arkadaşlar selamun aleyküm.
Tamam dur. Zaten bitti şişe. <laughs>
İçeceksin.
Yo.
Hepsini, bir bardak iç, hepsini içmeyeceksin.
Kusarım.
Hepsini içmene gerek yok. Eğer ben seni gece hüngür hüngür ağlatmazsam.
Tadı güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bunun tadı güzel. Yapan adam bunu niye yaptı? İnsanlar rahat rahat içsin diye yaptı.
Evet.
Ama sonra ne olacak?
Bak bu göbe sabah bak şura yok.
Düzeldi.
Bağırsaklar yok.
Götünden çıkacak hepsi. Bağırsağın çıkarsa elinle geri git.
Kardeş yok yok.
<laughs>
Müsül ilacı geliyor. Bardak harbi. Oo, ne kadar güzel kokuyor.
Oğlum kötü koku değil ki.
Ha sen de bak bak bak.
Bu gece çıkacak bunun acısı.
Değil mi? Dur deyin siz bana.
Ayağını çekin.
Dur deyin.
Dur.
Tamam dur.
Doldu ağzına kadar dur.
Diyemedin ki, o bana soru sorarken doldurdu.
Bunu içmen lazım Enes. Hepsini içiyorsun. Hepsini içiyorsun.
Tadı çok güzel.
2, 1, 0.
Bekle. Hop.
Tamam bitti. İçti.
Dibinde az bir şey kalmış.
Bir dakika. Arkadaşlar geldik finale. Enes gece eve gittiğinde, o tuvalete girdiğinde o karın ağrısını, o götünden zor o sesleri ve sen kendini çekmeni istiyorum. Vücudunu çekme, yüzünü çek, o karın ağrısını bize hissettir istiyorum.
Tamam.
Okey.
Siz de bunu görün. Oğlum bana ne yaptınız lan? Mami, yemin olsun bak sabaha kadar uyumadım. Çok kötüyüm. Karnım içi çok kötü. Bak gözlerime bak, uyumadım. Yeter bu kadar herhalde.
Arkadaşlar final oyununu söylüyorum. Tek bir finale geçiyoruz. Gördüğünüz bardaklara sayı önemli değil artık. Herkes 6'şer tane, 6 pimpon topu var. Herkes 6'şer tane atış yapacak. En az atışı yapan bu gördüğünüz tüm karışımların hepsini içine koyup karıştırıp içer.
Oo.
Oha.
Diyelim 6 toptan ben bir tane soktum ya, ben içerim. Sen?
Ben kolsuzum.
Ben kanka.
Ben sokamam ki.
Kanka belki sokarsın. Belki Murat abi hiç, belki ben hiç sokamam.
Ben hiç sokamam.
Bu kısmet. Üçünü aynı anda soktun.
Ben isabet.
Bence haksızlık olmasın o zaman.
Kardeşim. Ne?
Şöyle yapalım kabul ediyorsan. Herkes üçer tane ürün seçsin. Karıştırak. Finalde de.
Herkes aynı ürünü seçer ki hep iyi ürünleri seçer herkes.
O zaman hepsini karıştırak. Herkes içsin abi, haksızlık olmasın. Atış yarışması değil bu.
He.
Atış yarışması değil bu.
Bir daha fikir sunuyoruz.
Tamam 4 kişi karıştırak hepsini.
Tamam.
Eşit koyalım, herkes içsin.
Tamam.
İçemeyeni şey yapacağız.
Tamam kabul. İçemeyen de yumurta yer. Bak ilk başta güzel şeylerle başlayalım. Çikolata sosu. Hiç kimseye çıkmadı, doğru mu?
Evet. Sırayla herkes bir şey koysun o zaman. Ben de Mami'nin deyimiyle ejderha meyvesi koyuyorum.
Evet. Ben de sizin için balığa geldim.
Yok. Bunu koyma.
Zaten katacak oğlum.
Sen de yiyeceksin ama.
Hepsini mi?
Ben de yiyeceğim.
Bunu zevkle
Keseyim mi yoksa tamamını?
Kes.
tamamını at.
Tamam.
Sen bu balığı...
Anam.
Bir dakika bir şey söyleyeyim de.
Ha bende sıra.
Balık dediği gibi hani buzun içinde bekletiyor ya balıkçılar. Bu balık sabahtan beri sıcağı yedi. Kim bilir kaç gündür sıcağı yiyor. <laughs> Başımıza bir iş gelmesin bu balık.
Birazcık atıyorum.
Abi. Sen de içeceksin.
Murat abi.
Sen balığı hepsini attın.
Kabul atmayayım ya.
Kabul atma bence.
Sıra bende.
Tezek. Oha.
İyi, Enes içti ya müsülü. Bize de içirmeye çalışıyor.
He, aynen öyle.
Mami kardeş balık suyun içinde canlandı, çırpınıyor.
Ben içiyorsan siz de içeceksiniz.
Gol!
Bari süt de koyup da patlasın.
Tamam. Evet.
Patlar.
Ya Enes bokunu çıkarıyorsun ya.
Bak hele. Oğlum patlayabilir ha bu.
Ay!
Lan bu patlamasın bu.
Getir. Getir yok.
Bu ne? Asilin boku mu?
Asil'in boku eksik. <laughs> Ya, şey dışkısı.
O bok deme ya. Asilden bir hatıra de.
Asil'den bir hatıra.
Şu ne?
Şey diyeceğim.
Domates. Wow!
Arkadaşlar yoğurt mikrobu öldürür en azından.
Murat abi ne yapıyorsun Murat abi?
Hepsini döktünüz.
Benim lan.
Ne kaldı?
Bunadın mı lan sen?
Bu ne?
Karıştırılmış gres yağı.
Bal.
Sefa.
Oğlum ne yap?
Hop!
Karıştırılmış gres yağı bir şeyde.
Yapma şunu.
Daha da taşı.
Blendere.
Bilen lan. Oğlum. Kapağını ört, kapağını. Abo! Abo! Abo!
Tamam.
Abo!
Tamam bakın.
Kamera ıslandı. Abo!
O balık nereye gitti?
Kim elektrik çarptı?
Bitti.
Bak hele.
Kokusu bile çok kötü.
Bardaklara bak, bardaklara. Aa, dolmuş zaten bardaklara lan. Hazır hazır.
Buyurun spasiyalimiz, buyurun.
İzleyenler de içecek.
Dur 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 dur.
Yo. İzleyenler de içecek.
İzleyenler demiş, izleyenler şu an ölecek kokudan. Buyurun.
Canlı izleyenler lan.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Ya yok az koyacağım, az az kat, az az.
Muzlu süt, buyurun.
Oğlum az az katın, bu ne lan?
Videonun kokusu var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Balık ne oldu? Balık ne oldu?
He lan harbiden balık nereye?
Balık yok. Kılçıkları da yok.
Balığa vurduğum gibi uçtu mu içinde mi?
Balık nerede lan balık?
Vallahi bilmiyorum. Bence balık içinde erimiş.
Eridi oğlum, eridi ya.
Harbi balık yok.
Aha balığın bir şeyi buraya gelmiş hatta.
Neyi?
Balığın.
Parçası.
Aa bak kılçık. Yumurtanın şeyleri içinde.
Abo. Evet.
Kardeş az az yapsaydık ya.
Herkes bir bardak alsın.
Şöyle yeterdi ya.
Böyle bir şey yok.
Oradan 3 tane bardak al. Enes, 3 tane bardak al.
Abo.
Yemin et.
Allah çarpsın. Yok abi içilmez balık malık yok ya.
3 tane bardak al Enes oradan.
Öyle bir şey olmaz. Herkes kusar abi.
Videomuz burada sona.
100.000 like gelirse dördümüz birden içeceğiz.
Yok.
Biz içmiyoruz.
Ağzına sıçtım bak hele, kendi içmedi ki. Sen içmedin kardeş.
Eğer ben içmediysem Allah belanı versin. Murat abi.
Özür diliyorum.
Yut al.
Öncelikle ailem ve akrabalarım.
Allah çarpsın yuttu. Nasıl yuttun lan?
Biraz tuz ek.
Murat abi içtin mi? Yemin et.
Vallahi.
Allah çarpsın Murat abi yuttu.
Ben de içiyorum bak izle.
Yut. Yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Mami.
Daha çılgın videolar için beklemeyin.
İçi mi daha araya gitmez.
Yok yok saçmalama Murat abi. Görüşürüz. Kapat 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 geliyorlar. Kapat kapat kapat.